Türk Eğitim Vakfı bursuna yüzde seksen zam geldi. Darısı K Y K bursunun başına. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Bu videomuzda bir burs haberiyle karşınızdayım. Ayrıntıları aktaracağım. Başlamadan Y K S ve burslarla ilgili bütün haberler bu kanalda olacak. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk önce bir uyarı yapmak istiyorum. İnternette çok fazla sponsorlu burs ilanı çıkıyor şu anda arkadaşlar. Arama motoruna burs yazdığınız zaman hemen en tepede bu ilanlar çıkıyor. Karşılıksız yedi bin beş yüz lira burs, karşılıksız on bin lira burs gibi arkadaşlar. Bu ilanlara sakın aldanmayın. Aman dikkat edin. Bilmeden bazı mali suçlara karışabilirsiniz. Sonradan başınız ağrımasın değerli arkadaşlar. Bu kanalda güvenilir olan kurumların ve vakıfların burs haberlerini vereceğim. Bunu belirtmek istiyorum. Bugün T E V yani Türk Eğitim Vakfı bursundan bahsedeceğim. T E V bursu bu sene yüzde seksen zamlanarak dört bin beş yüz T L oldu. Geçen sene iki bin beş yüz T L olarak üniversite öğrencilerine verildi ama bu sene dediğim gibi dört bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Başvuru süreci ve tarihi henüz netleşmedi arkadaşlar. Y K S sonuçlarının açıklanmasının ardından başvuru tarihi de netleşecek. Bunu da sizlere yine bu kanalda aktaracağım. Yine K Y K bursları ve yurtları ile de gerekli açıklamalar ve bilgilendirmeleri bu kanalda yapacağım. T E V bursu ile ilgili olarak nasıl ve nereden başvurunuzu yapacağınızın da bilgisini vereceğim. Şunu söyleyeyim, yine online başvuru olacak değerli arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.